Merhaba canlar, öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Herkese hayırlı günler diliyorum. Bugün tek malzemeyle kesin zayıflatan bir kür tarifim olacak size. Evet, bunun için ben tarçın kullanacağım. Sadece tek malzemeyle kesin kesin zayıflayacaksınız diyorum. Mutlaka deneyin. 2 haftada tam 10 kilo verdiriyor çünkü. Bu kürü 2 haftadan fazla yalnız kullanmamanız gerekiyor. 2 haftanın ardından ne kadar hafiflediğinizi ve rahatladığınızı zaten fark edeceksiniz. Hem metabolizmanızı hızlandıracak hem sindirim sistemimize yararı olacak. Metabolizma ve sindirim sistemi sorunu yaşıyorsak hangi diyet yemekleri veya zayıflatan kürleri içsek de yararı olmaz arkadaşlar. Mutlaka metabolizmayı hızlandıracak bir tarif kullanmamız gerekiyor onların yanında. İşte bu kürde bu gibi sorunları ortadan şıp diye kaldırıyor ve size 2 haftada tam 10 kilo verdiriyor arkadaşlar. 2 haftadan fazla yapmamanız gerekiyor bu kürü. Ama bütün metabolizmanızla ilgili sorunlarınızı ortadan kaldıracak ve size güzel bir şekilde kilo vermenize yardımcı olacak. Evet, şimdi bunu yine altını çizmek istiyorum. Tabii ki tarçına alerjisi olanlar kesinlikle yapmamalı ve hamile arkadaşlarımız kesinlikle bu kürü kullanmamalı. Hamileler için ben her zaman hiçbir kürü kullanmayın diyorum. Çünkü düşük riskleri her zaman olası. O yüzden hamileler hiçbir şekilde bu tarz kürler kullanmasınlar. Önce bebeklerini doğursunlar. Ondan sonra benim sayfama gelsinler. Onlarla birebir tekrar yine konuşarak, yazışarak kilolarını rahatça verebiliriz. Şimdi hemen yapmaya başlıyorum arkadaşlar bu kürü. Bunun için ne gerekli? Hemen şöyle cezvemi alıyorum. Cezvenin içine bir tatlı kaşığı kadar tarçın koyacağım arkadaşlar. Bunu sabah akşam içeceksiniz. Bir tatlı kaşığı tarçın ve bir bardak da su ekliyorum. Ve hemen ocağa kaynamaya koyuyorum. Kaynadıktan sonra hemen altını kapatıyorum. Ocağımı yaktım ve hemen cezvemin üzerine oturtturdum. Şimdi kaynayana kadar bekleyeceğim. Kaynadıktan sonra da hemen kapatacağız. Tarçınlı suyumuz ocakta kaynaya dursun. Biz bu güzel kokulu baharatımızın faydalarından biraz bahsedelim arkadaşlar. Tarçının mutfaklarımızda bulunuyor gerçekten. Bazen kullanıyoruz, tatlı yaptığımız zaman falan üzerine serpiyoruz. Ama faydalarını biliyor muyuz peki? Hayır, bilmediğimiz o kadar çok faydası var ki tarçının.
Öncelikle tarçının faydaları nelerdir onlardan bahsetmek istiyorum ben size. Tarçın yüksek miktarda antioksidan içerir arkadaşlar. Bu antioksidan da vücutta serbest radikallerin oluşumunu önleyerek hücreleri hasarlara karşı korur. Bu sayede hemen hemen tüm kanser türlerine karşı önemli bir koruma sağlıyor. Yüksek antioksidan içerdiği için yaşlanmayı geciktiriyor. Enfeksiyon hastalıklarına da yine bizi koruyor. Stresi azaltıyor. Enfeksiyonlara karşı yüksek koruma sağlıyor. Eski çağlardan beri bronşit tedavisinde ve kronik öksürüklerin iyileştirmesinde tarçın kullanılıyor. Vücutta bakteriler, virüsler, mantar ve parazitlerden kaynaklı oluşan enfeksiyonlarla tarçın mücadele ediyor. Bağışıklık sistemini güçlendiriyor. Vücudun hastalıklara karşı daha güçlü bir şekilde savaşmasına yardımcı oluyor. Enfeksiyonlar nedeniyle vücutta ulaşabilecek hasarların önüne de geçiyor arkadaşlar. Gerçekten de tarçını mutlaka tüketmemiz gerekiyor demek ki. Diyabet ve kardiyovasküler hastalıklara karşı da savaşıyor. Dünyada en çok ölüme neden olan hastalık grubu kalp ve damar hastalıklarıdır arkadaşlar. Evet, kalp hastasıysanız, kalbinizde eğer bir rahatsızlık hissediyorsanız mutlaka tarçın tüketmeye özen gösterin. Benim de bu arada tarçınlı suyum kaynadı arkadaşlar. Hemen şöyle fincanımı alıyorum ve fincanıma tarçınlı suyumu boşaltıyorum. Evet, dumanı üstünde mis gibi kokusu burnuma burnuma geliyor arkadaşlar. Gerçekten de çok güzel koktu. Ama tarçına alerjiniz varsa bunu lütfen kullanmayın ve hamile iseniz de kullanmayın. Faydalarını ben size hemen şöyle birkaç noktada daha toparlayayım arkadaşlar. Emziren annelerde de süt üretimini destekliyor tarçınlı su. Emziren anneler içtiği zaman gerçekten de sütlerini çoğaltıyor. Ve gebelik sırasında vücudunda, cildinde oluşan lekelenmeleri de gebelikten sonra emzirme döneminde içtiği bu tarçınlı suyla vücudundan atabiliyor arkadaşlar. Cildin daha esnek, daha pürüzsüz, daha güzel görünmesini sağlıyor. Cildin elastikiyetini de artırarak çatlak oluşumunu önlüyor. Tabii ki bizim yapmamızın amacı ne? Bu çayı kilo vermek, yağ yakmak, kilo vermeye gerçekten yardımcı oluyor. Kilo vermek veya formunu korumak isteyenlerin güvenle tüketebilecekleri bir besin tarçın ve bu tarçınlı su. Kan şekerini dengeli bir şekilde seyretmesini sağlıyor. Açlık ve tatlı krizlerinin de önüne geçiyor. Bu sayede kilo vermeyi kolaylaştırıyor. Sindirim sistemini düzenliyor. Kabızlık ve şişkinlik sorunlarında önüne geçmesine yardımcı oluyor.
Yediğiniz besinlerin midede daha uzun süre kalmasını sağlayarak öğünlerin ardından elde edilen tokluk hissinin süresini uzatıyor. Daha uzun süre tokluk hissi veriyor size. Tüm bunlar diyet uygulayan kişilerde başarı oranının yükseltilmesine yardımcı oluyor. Yani tarçının faydaları saymakla bitmiyor arkadaşlar. Tarçının başka tüketim alanları da yemeklerde kullanabilirsiniz, tatlılarda kullanabilirsiniz. Yine bu faydaları o şekilde bile alabilirsiniz. Şeker isteğimizi gerçekten azaltıyor, insülin direncimizi düzene sokuyor. Şeker hastaları mutlaka tarçın tüketmeliler. Zaten vücudundaki şeker ihtiyacını tarçın karşılıyor. Neden eski insanlarımız tatlıların üzerine tarçın koyuyorlar arkadaşlar? Ta eskilerden beri sütlü tatlılara tarçın serperek yeriz, değil mi? Tatlıya tarçın serpip de yediğimiz zaman şeker oranını düzene sokuyor. Şekerin etkisini azaltıyor. O yüzden bize dokunmasın diye ta eski zamanlardan beri tarçını sütlü tatlıların üzerine serperek yeriz. Çünkü tarçın vücuttaki kan şekerini düşürüyor. Tatlı yediğimiz zaman şekerimizin yükselmesini önlenmesi için de işte üzerine tarçın serperek yiyoruz ki şekerimiz yükselmiyor. Evet, tarçının faydaları saymakla gerçekten bitmiyor. Ben en iyisi burada videomu sonlandırayım. Bunu bu şekilde arkadaşlar günde 2 kez sabah aç karna ve akşam aç karna yemeklerden önce içmeniz gerekiyor ki bunun üzerine yemek yediğiniz zaman yediğiniz besinleri vücudunuzda, midenizde daha uzun süre saklayabilsin ve size uzun süre tokluk hissi verebilsin diye. 2 fincan bu şekilde aç karnına bunu içebilirsiniz günde. 15 günden fazla yapmayın. 15 günde zaten 10 kiloyu rahatlıkla vereceksiniz. Ama devamında eğer yine devam etmek isterseniz de bir hafta ara verdikten sonra günde bir fincanla devam edebilirsiniz. Günde bir fincan içerek kilo kontrolünüzü sağlayabilir ve kilo alımınızı engelleyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bugünlük videom bu kadar olsun. Sizleri gerçekten çok seviyorum ve benimle olduğunuz için çok çok mutluluk duyuyorum. Sevgiyle kalın arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.